Ama en şiddetli haz Allah'ı görmede alınan hazdır cennette. O da tabii Allah'ın gücünde olan bir şey. Cihetsiz, mekansız ve cihetsiz olarak tecelli ediyor. Yani insan onu kavrayamıyor. Nasıl olduğunu da bilmiyoruz şu an. Ama görünüm olarak güzel bir delikanlı suretinde. Ama selam diyor, ben Allah'ım diyor. Yani tecellisi. Mesela Allah orada biliyorsunuz Hazreti Musa'ya dağda tecelli etti.
Evet.
Ne dedi Cenab-ı Allah? Ben Allah'ım dedi. Çalının içinde ateş. Ateş. Ben Allah'ım. Ne şekilde? Ateş şeklinde görünüyor. Orada da insan şeklinde tecelli ediyor. İnsan görünümünde. Cenab-ı Allah'ın benim gördüğüm, anladığım sadece tecelli ediyor. Yani konuşmayı, sohbetleri halkla yapılıyor. Ama Ya Rabbi seni çok seviyoruz diyorlar. Her şeyi söylüyorlar tabii. Yani ona hamd ediyorlar, şükrediyorlar. Yani ona ait ben detaylı bir bilgi görmedim. Ama yani peygamberlerle konuştuğuna göre Cenab-ı Allah, yani kullarıyla da konuşur. Yani, fakat tabii insanlar haddini bilirler cennette nasıl konuşacaklarını. Değil mi?
Evet.
Musa mesela çok şeker peygamber. Ya Rabbi seni görebilir miyim diyor. Bak yani. <laughs> Mesela bu bir sohbet, eğer sohbet düşünülüyorsa bir sohbettir. Cenab-ı Allah göremezsin demiyor mesela, mahcup etmiyor. İstese der yani. Olmaz der. Yani göremezsin. Ben şimdi dağa tecelli edeyim diyor. Eğer ona dayanabilirsen diyor, ben sana görüneceğim diyor, tecelli edeceğim diyor. Dağa tecelli ettiğinde dayanamayıp bayılıyor. Dağ biliyorsun parçalanıyor yani tecellisinde.
Evet.
Ayıldığında uslubu çok şeker, çok tatlı. Çok heyecanlı bir peygamber Hazreti Musa. Cenab-ı Allah da bütün ömrü boyunca onu heyecan içinde yaşatmış. Yani hep heyecan. Üzülmeye de çok açık bir insan. O istemeden bir cinayet işledi biliyorsunuz. O bütün ömrü boyunca ona bir dert oldu. Bütün ömrü boyunca yani. Hep aklından hiç çıkmadı gece gündüz. Allah vermesin yani, çok büyük bir imtihan. Çünkü masum bir peygamber. İyi niyetle yapıyor ama evet.